Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hazırsanız günlük kripto verilerine hep birlikte bakalım. Şimdi Bitcoin için önemli bir noktada şu anda fiyat 102.800 seviyeler arkadaşlar. Eğer bu bölgenin üzerinde olumlu bir kapanış yaparsak şu alan, şu anda fiyat oraya vurdu günlükte ama günlük kapanış yapması lazım bu bölgede. Ortalama kapanış bölgesi arkadaşlar 103.500. Şimdi 4 saatlikte hemen bu bölgenin içerisine girelim. Üst band şu anda gördüğünüz gibi bu seviye arkadaşlar, şu bölge. Bu bölgenin üzerinde şu an tutunmaya çalışıyor. Yakına girelim bu bölgede de. Şöyle baktığımızda şuralarda 103.500 seviyelerin üzerinde eğer kalmaya devam ederse yoluna devam edecektir. Şimdi hassas sinyallerine bakalım 4 saatlikte. 4 saatlikte hareketli ortalamanın al sinyali var. Günlüğe tekrar geliyorum. Günlükte baktığımızda hala hareketli ortalama satta. Dediğim gibi bu bölgenin üzerinde olumlu kapanışlarla birlikte tekrardan fiyatın yukarı yönlü 106 ve red yediği bölge 109 seviyesini ziyaret edecektir. O yüzden bu bantın altı şuralar bizim için tehlikeli. Buralar ise bizim için pozitif arkadaşlar. Ethereum'a bakalım. Şimdi Ethereum'da da bir düşen trendimiz vardı günlükte. Hala Ethereum düşen trendimiz kırılmadı arkadaşlar. Eğer bu bölgenin üzerinde Ethereum bir düşen trendi kırarsa, şimdi alsat sinyallerine bakalım öncelikle. Günlükte hala satta, 4 saatliğe geleceğim. 4 saatlikte baktığımızda ise 4 saatlikte hareketli ortalamanın alı var. Ama herhangi bir trend kırılımı yok. O yüzden Ethereum'da da yukarı yönlü bu trendini kırıp bu trendin üzerinde kalmaya devam ederse yoluna devam edecek. Eğer önümüzdeki 4 saatlik zaman içerisine giderse bu seviyeler şu anda 3500 doları gösteriyor. Umarım Ethereum'da da bu kırılım gelir ve altcoin'ler artık ufaktan da olsa tekrar toparlar. Şimdi dominansa bakalım. Dominansa günlük bakacağım. Günlük dominans hala düşen trendin üstünde. Yani bir düşen trendimiz vardı. Bu düşen trend kırıldı ve üstünde pozitif. O yüzden dominansın bu bölgelere gidip bu bölgelerden red yeme olasılığı çok yüksek. 61 ve 62 seviyelerin içerisine girip ondan sonra aşağı doğru böyle süzülmeye başlarsa O zaman altcoin'lere para girişi olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden şu an Bitcoin altcoin'ler karşısında hala çok güçlü duruyor. Önü açık. Bunu söyleyebilirim. Hassas sinyallerine baktığımızda ise günlükte dominansla hala alda. Amerika tarafında Nasdaq'a geliyorum. Nasdaq'ta bir düşen trendimiz vardı. Bu düşen trendimizi kırdı. Sonrasında aşağı yönlü bir kırılım geldi. Baktığınız gibi bu kırılımın da altına fitil attı ve hala şu an üstünde pozitif bir gün kapanışı. Eğer bu bölgede yaparsa bu tarafta da pozitiflik devam edecektir. Sırasındaki hedefi olarak da 22.100 seviyeleri var. Alsat sinyallerine baktığımızda günlükte satta, 4 saatlikte muhtemel NASDAQ yok, 4 saatlikte de hala ala gitmemiş. Dow Jones'a geliyorum. Dow Jones'ta günlükte düşen trendini çok iyi bir seviyeden kırmıştı. Yukarı yönlü şu an tam direnç noktasında 44.800 seviyeleri. Bu bölgenin de üzerine çıkıp buralarda takılmaya devam ederse yukarı yönlü hareketine devam edecektir. S&P 500'e geldim. S&P 500'de Nasdaq'la hemen hemen aynı bir yapıda düşen trendimiz vardı. Kırdı. Throwback yaptı, yani pullback geri dönüş yaptı ve fitil atıp bu bölgenin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece bu tarafta da bir sıkıntı görmüyorum ama 6100 seviyelerinde kırılımıyla birlikte S&P 500'de yukarı yönlü sert gidecektir. Biraz daha on-chain verilerine bakalım. Şimdi fonlamalara geldiğimizde ise son saatlerde long oranları bir tık artmış. Çok kuvvetli değil ama şöyle haftalık baktığımızda ise ufaktan da olsa longlar şu bölgelerde artış durumda. Kısa vadede bizim için negatif. Açıkçası fiyatın bu bölgelerin üzerine gidip red yeme ihtimalini düşünüyorum. Neresi o? Şuradan tekrar Bitcoin'e gelelim. Sonra oraya bakacağım. Yani şu bölgelerde 105 seviyeleri üzerinde kalırsa bir daha red yiyip aşağı düşebilir. O yüzden umut ediyoruz ki kırmızı bölgenin üstüne çıksın. 108'in 109'un üstüne çıksın ve yeni zirvelere gitsin. Şimdi spot alımlara gelelim. 4 saatlik Bybit satışlar devam ediyor. Bitfinex'te satışlar devam ediyor. Coinbase toplamış. Bu tarafta pozitif görüyorum. Binance'de satışlar devam ediyor ama çok güçlü değil. Spot tarafa baktık. Vadeli tarafa bakalım. Vadeli tarafta da 4 saatlikte bakacağım. Şöyle yakına girelim. 4 saatlikte baktığımızda ise üçünün de yukarı yönlü hareket ettiğini görüyorum. Bu da 4 saatlikte kısa vadede pozitif bir veri.
Long short oranlarına geldiğimizde ise piyasalar 4 saatte 50'ye 49 çok yakın, shortlar öndeler. Sıcaklık haritasına geldim. Kümülatif şu an 540'larda negatif. Yukarı yönlü 104'te 108 Bitcoin var. Aşağıda 102'de 80 Bitcoin var. Spot satış 108'de 200, 134, 110'da 660, 112'de 148. Spot destek 97'de 281, 95'te ise 152. Evet arkadaşlar, günlük veri bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.